Telefonunuza gelen gizli numaradan gelen aramaları, bilinmeyen numaradan gelen aramaları nasıl engellersiniz? Türk Telekom, Bimcell, Avea hattına yönelik bu uygulamayı size göstereceğim. Türk Telekom hattındaysanız ya da Avea ya da Bimcell, yapmanız gereken uygulamada Bimcell, Avea, Türk Telekom uygulamasını açıyorsunuz. Açtıktan sonra ayarlar bölümüne geliyorsunuz. Ayarlar bölümüne geldiğinizde hemen internet servis ayarları, hat resetleme, uluslararası çağrı servisi, uluslararası dolaşım servisi, bunlar kapalı olacak. Çağrı ayarları, çağrı bekletme kapalı olacak. Numaramı gizle. Eğer numaranızı diğer tarafın görmesini istemiyorsanız bu uygulamayı, bu tuşu açık bırakıyorsunuz. Çağrı sonrası bilgilendirme, bunu açabilirsiniz. Çağrı sonrası ne kadar konuştunuz, ne yaptınız, ne kadar kullanıldı, kaç dakika gitti onu gösteriyor. Biz numara, gizli numara engelleme. Evet. Gizli numaradan gelen çağrıları engellemeyi açtığımız zaman bizi hiç kimse gizli numaradan numarasını gizleyip arayamaz. Evet. Bu şekilde tuşa basıyoruz. İşleminiz başarı ile gerçekleştirildi dediyse mesaj geliyor. Sizi gizli numaradan gelen çağrılara telefonunuz kapanmıştır diye gizli numara engellemiş oluyorsunuz. Gizli numaradan gelen aramaları. Bunu tamamen kullanmak size bağlı. Biz yine eski düzene getirelim. Evet. Gizli numaradan şu anda bu telefonu arayabilirler. Bu uygulamayı kapatıp açmak tamamen size bağlı. sekiz yüz seksen sekiz sekiz yüz doksan sekiz kodlu numaraları da arama, açıp kapatma yine tamamen size bağlı arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere.